Evet, birinci günü bitirmiştik. Şimdi ikinci güne devam edeceğiz. Uyumaya aha, horluyor. Evet. Horoz göremedim ama bir yerde horoz öttü. Neyse. Horoz efekti vermişler. Uyandık. İkinci günümüz, işçimiz orada. Makinemizi almıştık. Evet, şey var. Sipariş şeye bakacağız. Atık tekliflerine bakacaktık. Şimdi ona tekrar bakıyoruz. Atık teklifleri. Oo, üç tane var bu sefer. Bir gün kaldı, bir gün kaldı. yüz yirmi iki bu çok üzerine göre burada da bayağı bir sarı neymiş? Plastik. Ha, bize de plastik lazım. Bir de kağıt lazım. Kağıt çok az burada. Kağıt on dört. Burada plastik hiç yok. Burada ne var? Burada da kağıt hiç yok. Ha, yüzde otuz sekiz kağıt. Plastik bir soru hiç yok. Yani arkadaşlar şu Cemile, Cemi, Cemile başlayalım pazar etmeye. Merhaba, yüz yirmi iki istiyorum. Merhaba, ben ancak çocuğun ameliyatı da dahil seksen lira. Hep aynı kelimeleri söylüyor galiba. Hadi biz bir doksana çıkalım. Çok ucuz, yüz dört daha iyi olur. Ee, yok, doksan beş. yüzün altına düşürelim onu. yüz üç. doksan altı. Para lazım. yüz üç. Oo, inatlaşmaya başladı. Tamam, neyse biz yüz verelim. Yine yirmi iki lira düşürmüş olacağız. Güzel fiyat, anlaştık. Tamam. İsteği de oydu galiba. Anlaştık. O zaman şurada bir tane daha var. Bu neymiş? Kağıt yüzde on dört. Tamam, bunlara da bakalım. Nikole. Nikole. Vay be, bunların para edeceğini hiç düşünmemiştim. Eğer doksan iki verirsen hepsi senin olur. Yok. Madem düşünmediydin niye doksan iki lira vereyim? Ben sana elli lira teklif vereyim. Param yok zaten. Hadi yetmiş sekizde anlaşalım. Söz veriyorum. Her kuruşuna değecek. Ee, altmış. Hep çocuğun ameliyatı yani. Ulan ne bir ameliyat, bitmedik ameliyatmış. yetmiş dört. Ee, altmış beş. Biraz çıktım, o da az, az iniyor ya. Çok ucuz yetmiş üç. Çok ucuz altmış altı. yetmiş iki. Ulan bunu da yetmişe bağlayalım işte. iki daha in. Tamam. Anlaştık. yetmiş pişman olmayacaksın. İyi, tamam. Anlaştık. İki gün varmış. Bunu da alalım. Kim bu? Georgina Fox. Tamam. seksen dört. Biz elli veriyoruz arkadaş. Yapabilir misin? Çok ucuz yetmiş beş. Vallahi o da çok birader be. Çocuğun ameliyatı lazım. Bence altmış beş. Bence altmış. Çocuğun ameliyatı dahil dedik bak.
O zaman altmış orta noktada buluşacağız biliyordum. Tamam, onu da aldık. üç tane aldık şimdi bunları. Alınanlar, bekleyenler. Tamam. dört liramız var. Siparişimiz, işçimiz var mı? Yani ayrıştırıcı, çöp toplayıcı. Seviye yedi lazım o da. Biz birdeyiz ya. Neyse biz buradan çıkalım mağazamıza. Ha, banka gelmiş. O kredi çekebiliriz. Geri ödeme günlük yüz yüz. Neyse zaman geçiyor şimdi. Bunları araştırmanın fabrika var mı? Fabrika. Fabrika sınırı, makine alanı, depo, park alanı. Hmm, tamam. Bunu da büyütebiliyoruz. O zaman biz buradan çıkıyoruz. Hemen çöp toplamaya gideceğiz. Burada durumlar nasıl? Onlar duruyor. Koşabiliyormuşuz. Burada bir gün kaldı diyor. Bir gün. Şu plastikten bir başlayalım. Bize plastik lazım galiba. Geldik. O başka bir yere geldik. Hep benzin istasyonlarını mı temizliyoruz ya? Bunları şöyle hemen iki dakikada tak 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 alalım. Bunu atıyoruz. Hop. İçinde. Sanki futbol oynuyoruz. Ayakla böyle vurma olsaymış çok güzel olacakmış. Böyle ortaya koyacağız şuraya. Şöyle bir vuracağız ayakla. Hop. Evet, o da girdi. Devam ediyoruz. Bunları alamıyoruz mu demir? Ulan ne para ederdi bunlar be. Ha, üstündekini aldık. Bunları alamıyoruz. Burada bir şey yok. Buraya girebiliyoruz mu? Buradan giriyoruz. Aha. Hop. İçerideyiz. Ne aldık? Cam. Bu ne ya? Çöp torbası doldu yine. Hemen çöp torbası da şöyle yuvarlayalım. Duvara çok yakın diyor. Duvarda değiliz be. Tak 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 tak. Şunları şu, oha. Oo, bu parayı da iyi demir. Hop, içine girdi. Ya biz bunları niye böyle atmıyoruz ki? Buraya sonra atarız. Dışarı yollayalım. Bunları hemen şöyle iki dakikada yapalım. Çünkü üç yere gideceğiz. Bayağı çöp torbası yine. Bu çöp torbasını acaba geliştirebilecek miyiz? Önemli olan o. Bunları alamıyoruz. Burada var. Ha, yanıyor zaten. Burası boş. Şurada bir tane var. Onu da alalım. Bunu da alalım. Bunları alıyoruz. Oha, bunu atamıyoruz. Şunu atabiliyoruz mu? Hop. Hop. Gitmedi. Aha, cam çıktı. Bunu da böyle alalım. Burada başka bir şey yok galiba. Aynen. Şuraya düştü. Bunu da buraya koyalım. Başka burada bir şey var mı? Burada başka bir şey yok. Dışarıda var. Ha, buraları toplamamışız ha. Bu ne? Plastik. Sandalye. Aha, bir sandalye daha. Hop. Bunu da atacağız. Bak, kırılmıyor değil mi? Kırılmıyor. Hop, çöp torbası doldu. Çöp torbamızı atak şöyle tepeden belki. O süper. Ha, o bari güzelmiş. Her seferinde git gel git gel kamyona bayağı bir zaman harcayacaktık. Hop. Bunları şöyle tak. Sol taraf nasıl yeşil yanıyor? Daha yanmadı.
Evet, plastik. Evet, plastik karışık olduğu için hepsi biraz bayağı bir çoğaldı. Bitti mi? Bitmedi. Ne eksik? Ne eksik? Ne eksik? Ne eksik? Burada bir şeyler var mı? Cam atığı. Ha şey, torbamız var, bir saniye. Torbamızı alalım. Heh, bitti. Şimdi bitti. Gidebiliriz. Hemen fabrikaya gidiyoruz. Boşaltıyoruz. Oo. Ha, buradan buraya gidebiliriz. Bir gün kaldı. Ha tamam. Bu da güzelmiş. Hemen oradan devam ediyoruz. Şunları bir açalım. Tak. Kasa atılmıyor. Torbaya bunlar atılmıyor. Bunları öğrendik artık. Bu da atılmıyor. Bu da atılmıyor. Bu alıyoruz. Bunları alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Tut tut. Tencere. Tencereye fırlatıyoruz. Kapağıyla beraber. Kapağı da çıkmıyor. Allah Allah. Biraz şey olmuş da. Yani kapağının üstüne monte etmiş gibi. Palet parçası. Şunu şuradan yollayalım şöyle. Biz buradan toplamaya devam. Oha, tüp bulduk. Lan patlar mı atarsak? Yok. Aha, burada bir şey var. Ha, bazen raflarda da oluyormuş bak demek ki. Çöp torbamız doldu. Hemen atıyoruz. Devam ediyoruz. Oradan oradan oradan. Seviyemizi yükseltmemiz lazım. Vazo bu da kırılmıyor zaten. Kırılsa kamyona attığımızda kırılırdı. Arkadaş bu hakikaten bunlar var ya, bize burada bir yardımcı lazım. Bu olmuyor böyle. Hop. Dur. Şuradan şöyle yandan atak yandan. Ait. Kasayı iyice atamamışız. Kasayı kasa dışarıda kalmış. Hop. Onu da attık. Ne diyor? Odun atığı doldu diyor. Tamam. Bunu atıyoruz. Bunlar buradan tekrar alıp al. Ha iyi tamam. Evet. Burada bir kapımız daha var. Burayı açıyoruz. Ha, buradaydık zaten. Var mı başka bir şey? Yok. Bence bu taraflara gidilmiyor zaten. Oha, arkada bir şeyler var mı? Yok. Burada da bir şey yok. Tamam, torbamızı bir bakalım. Belki bitmiştir görevimiz. O bitmiş. Tamam. Güzel. Hemen öbürü silinmiş. Buradasınız. Şunu da yapalım. Saat kaç? Saat daha bir. Tamam. Saat daha bir. Hemen bunu da boşaltıyoruz. Acilen bir şekilde. Zaman geçmeden. Çünkü daha araştırmamız lazım. Satmamız lazım. Teklif almamız lazım. Gerçi bir tane var orada. Neye siparişimiz vardı? Sıkıştırılmış kağıtlardan lazım bize. Bize bol bol kağıt lazım. Bunlar hepsi demir. Ee, kutu. Hah, kağıt. Bunlar önemli şu kağıtlar. Bunu da aldık. Bu, bu tarafta buralar boş. Bir şey koymuyorlar herhalde. Şunu da atıyoruz. Hop. Evet, bu tarafta bir şey yok. Camdan içeri atlıyorum. Ana atladı. Ana atladı vallahi. Güzel, süper. Bu tarafımıza cam batmadı. Bunları hemen bir çöp torbamız doldu. So.
Bir şey yok. Masanın üstünde bir şey var. Burada bir şey yok. Örtüleri alamıyoruz mu? Onlar da bez parçası. Hop. Sandalyeleri kırsaydık ne para ederdi be. Onları alamıyoruz. Bu dolapların içini açamıyoruz. Yukarıda da bir şey yok. Kasa boş mu? Kasamız boş. Vermiyor mu kasayı? Vermiyor. Oo. Tamam. Bunları da atıyoruz. Şöyle sallayalım. Tak tak. Tak tak. Başka bir şey var mı? Yok. Çıkıyoruz. Devam ediyoruz. Daha bomboş gösteriyor. Niye? Başka oda var mıydı? Burada bir oda daha var. Evet. Şunu atıyoruz. Topla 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 topla. Çöp torbamız doldu. Şunu da yolluyoruz. Kamyona doğru devam ediyoruz. Aha, bunu da alamıyoruz. Salladık. Evet. Aa, bu gitgide gelişiyor. Bunda bir kapı daha var. Tuvalet. Boş. Bir şey yok. Hiçbir şey alamıyoruz. Kapıları da açamıyoruz zaten. Devam ediyoruz. Evet. Çöp torbalarını atalım. Tavana vurdurmadan hop. Tak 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 tak. Ha gayret ha gayret. Bir tanesi yeşil oldu. Cam atı yeşil oldu. Şöyle tepesine atsak nasıl olur? Yok, gitmiyor ki zaten. Hop. Ana gitti. Tüh. Nasıl alacağız şimdi onu? Ha, buraya düşmüş. Aman ha. Dur. Bunu da atalım. Olmadı. Ha, torbamız da var. Onu da koyalım. Ne diyorum? Metal atık unuttuk bir tane. Nerede? Bir yerde metal atık var. Nereye görmedik? Bunları alabiliyoruz mu? Zannetmiyorum. Bunları vermez. Bir yerde metal atık var. Peki gidebilir miyiz? Kapıları kapatmalısın. Tamam, kapatırız. Torbamız da boş. Gidebilir miyiz? Gidebiliriz ama dur şimdi o para verdik onu. Metal atığı bulalım. Neredeymiş o metal atık? Biz nereye atladık? Neyi görmedik? Buradan bir şey unuttum. Metal atık. Yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Arkadaş kafam döndü ya. Bizim kesinlikle işçi çalıştırmamız lazım. Aha burada. Kova kalmış. Oo, değerlidir. Heh, yeşil oldu. Tamam, gidiyoruz. Fabrikaya geri dönüyoruz. Bitirdik işi görevi. Üç tane görev aldık. Üçünü de bitirdik. Ee, çalış ırgat. Niye çalışmıyor? Neyse biz atalım da. Hah, geliyor be. Hadi bakayım. Aferin sana. Tamam. Sadece torbaları mı alıyor bu? Tüh, sadece torbaları alıyor galiba. Bunları biz kendimiz mi boşaltacağız?
İyi. Aa yok, şeyler de alıyormuş. Tamam, güzel. Tamam, süper. Sen onları toparlaya dur. Biz ne yapacaktık? Bizim burada bir tane kağıt var. Burada plastik var. Bizim burada plastiğimiz vardı. Şu plastiği bir alalım. Bu ayrıştırmak için. Aa, toplu kasaları nereye koyuyor? Kasalar kayboluyor. Ee, bunları nasıl yapayım? Burada ne, nereden bulacağız kasa tekrar? Oo, neyse dur şuna yardım edeyim. Bu yoksa var ya bitiremeyecek bir saatte. Hop. Saat üç oldu. Mesai bitmeden bunları hemen yerleştirmemiz lazım. Malları yapmamız lazım. Ben niye aşağıdan yapıyorum? İçine binemiyor muyuz? Biniyoruz. Hop. Ben buradan yukarıdan sallarım. Arkadaş bu ne böyle ya? Seviyesi meviyesi yok mu? Ne diyor? Selam patron, senin için ne yapabilirim? Atıkları ayrıştır. yirmi saniye günlük maaş on beş yirmi dört yaşında. Tamam. Atıkları ayrıştır. Aa, bu ayrıştırma gibi. O güzel. Ha, o zaten sıkıntılı işti ya. Sevmediydim onu. Tek tek. İnşallah hepsini yapar. So, biz şunları bir atalım duralım da şurayı bir boşaltalım. Bu araba bize yarın lazım. Aha, bir tanesi düştü banttan. Fazla ileri attık galiba. Hop. Hop. Güzel. Arabamızı kapatalım. Bir yere gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Önce teklif al. Aa, bitti mi? Bitti mi? Hayır. Atıkları ayrıştır. Çok enteresan. Aa, ha, otomatik koymuş buraya kasalar. Ha, o süper. Kaç kilo? yirmi dört sekiz. yirmi bir dört kilo. Metalimiz yok, camımız yok. Onlar dursun. Bunun işi ne zaman bitecek? Yaptın mı kardeş? Çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Tamam. Hepsini yapmış oluyorum. Yoksa bir daha mı göndereceğiz bunu göreve? Bir kere daha bir gönderelim. Bir kere daha gönderelim. Atıkları ayrıştır. Ayrıştırma makinesi atık yok. Yok bir şey. Hepsini yaptın mı şimdi? Oo süper. Tamam. Ben bunu sevdim. Bak. Hem benden hızlı yaptı. Bize kağıt lazım. Kağıt neydi? Maviydi. yirmi bir kilo kağıdımız var. Hemen götürelim koyalım. Plastik de götürelim ya. Plastik. Plastik sarı renkli plastik. Hemen plastiğimizi atıyoruz. Atalım. Onu da attık. Burada plastik var mıydı? Yok. Bunların bunlar makineler yok zaten. Bize kağıt lazım. Kaç tane kağıt lazımdı? on tane kağıt lazım. Şuradan yirmi bir kilo kağıdımız var. Hazinede. Hazinede. Hazine, hazine. Tamam. O şekilde diyorsak şuradan hemen bize on tane kağıt lazım. Yok, hepsini yapalım. Niye? Diğer siparişi de hazır olur. Niye böyle uğraşıyoruz ki? yirmi bir kilo ise yirmi bir kilonun hepsini yapalım. Çalıştır. Yapsın işini.
Yapıyor mu? Aynen yapıyor. Buraya bir tane palet getirelim. Şuraya koyalım. Sonra bunu da buraya koyalım. Plastiğimiz de vardı. İçine koyduk zaten. Kaç kilo? kırk altı kilo. Oo, süper. kırk altı kilo. Hemen onu da yapalım. Çünkü virgüllü üç. üç yüz gramları almıyor. O bayağı da sesli çıkıyor bunda makinede. Makine ayarlarında ayarlardan ses, ana ses, efekt sesleri biraz şöyle kısalım efekt sesini, ambiyans sesi. Müziği zaten kıstık. Tamam, güzel. He, bu onun üstüne atmıyor. Ulan ne yaptın? Havada kalmış. Şöyle koyalım. Ha, bu diziyor mu? Yok, dizmiyor. Üstüne dizmiyor. Tamam, yapsınlar. Şimdi bize ilk önce on tane kağıt lazım. İlk önce teklife bakalım. Başka teklifler var mı, siparişler? Ee, atık teklifleri yok. Zaten onun için uymamız lazım. Market. Bu normal market. Market istemiyoruz. Siparişlere bakacağız. Sipariş. Alınanlar var. altı günüm var. yüz yirmi lira verecek on taneye. Tamam. kırk sekiz tane kağıt istiyor. dört günüm var. Bunu da pazarına üç yüz yetmiş altı lira güzel para veriyor. Bakalım. üç yüz yetmiş altı lira yok, bize az gelir ya. Biz ne yazalım buraya? beş yüz elli yazalım bakalım ne diyecek. Ne dersin? üç yüz seksen bir. Oo, çok azalttı. İyi, biz beş yüze düşecek tekrar. Çok azalttı yukarı doğru. Acil teslimat için dört yüz yedi. Yok arkadaş, dört yüz doksan. Acil macil yok. İşimiz gücümüz yok. Bütçe şartlarımıza uygundur. Aa, dört yüz doksanı kabul etti. Oo, süper. Tamam. Uygundur. üç yüz yetmiş altıdan dört yüz doksan, demek ki yüz yirmi lira daha fazla alabiliyoruz. Anlaşalım. Onu da aldık. Plastiğimiz var. Plastik ne diyor? yirmi otuz altı tane ondan plastik paletleri. O plastik palet yapamıyoruz ki. Onu nasıl yapacağız? Plastik palet. Plastik palet nasıl yapacağız? Ha, makinelerden şurada makine, metal, kağıt, cam, plastik. Ha, itibar seviyesi altı olacak. Peki o zaman onu yapamıyoruz. Tamam, kalsın. O hava karardı. Saat altı oldu. Bizim şu, uuu, burası ana baba günü olmuş. Uuu, dolmuş burası. Tamam, bize on tane bundan lazımdı. yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini koyalım. Acaba ayrı ayrı mı paketleyeceğiz ya? Ve niye hala kırmızı yok diye gösteriyor. Dur bakalım. Şunu da bir yapalım, paletleyelim. Paleti şuraya koyalım. Bu otuz tane alıyormuş.
Tamam. yirmi dokuz, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ee, bunu koyacağız. Palet yok. Ne diyor? E, bağlantıyı koparın. Boz. E ile bağlantıyı kopar. Sağ tuşla fırlat. Ha, tamam. Güzel. Bize bir palet daha lazım. Hemen alıyoruz. Hop. Bunları bitiriyoruz. on iki. Bunu da atıyoruz. Başka var mı? Var mı burada? Ha, yan yana olduğu zaman mı alıyor? Kombine yapıyor. Evet. Bunları peki hiçbir yere göster... Ha, pardon ya. Bunları bir şeye götüreceğiz ya. Depo alanına götüreceğiz. Hop. Şöyle bir dönelim. Şöyle. Bir de bunları taşıyacak adam olsa işçi. Galiba bunları sanırım yapabiliriz ileride. İşçi alabiliriz. Bunları şimdi şöyle güzelce arkaya yerleştirelim. Şuradan başlayalım. Hop dur. İndir. Çık. Evet. Biraz da geri geri gidelim. Buradan da böyle bakabiliyoruz. Hop. Oh, bu yanlış taraftan alıyoruz. Ah, bizden de şoför olursa yandık. Hop, tut, tut, tut. Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Akşam oldu, yatacağız, uykumuz geldi be. Arkadaş. İyi bari oraya buraya takılmıyor. Baya bir gelişmiş ama bunun arkası boş. Bunu da şuraya koyalım. Hop, hop ters tarafa. Kamera açımızı değiştirdiğimiz zaman e, sağ bastığımız zaman sol tarafa döndüğü için biraz bazen karıştırma olabiliyor. O yüzden normalde düzgün sürsem şöyle geri geri değil de şöyle ileri ileri gitse o zaman tamam. Açımı, açımız düzgün olduğu için sağa bastığım zaman sağa dönüyor. Kağıt, plastik. Bunu da buraya koyalım. Yan yana gelmesin. Aha yirmi bir tane sıkışmış kağıtları kabul etti. Yeşil yandı. Tamam, güzel, süper. yirmi bir. yirmi bir tane depomuzda var. on tanesini vereceğiz. Tamam, çıkalım gidelim, onu hemen verelim. Hemen verelim. İşçimiz ne yapıyor? Orada dikiliyor. Hemen gidelim. Siparişlerim. Siparişlerim plastik. Plastiği almadık. Kağıt. Kağıtta da yok. Nereye gitti bu? Ha, alınanlar. He, teslimat. on tane ver. yüz yirmi lira. Hop. Para kazandık. Ne yaptı? İtibar seviyesi. O iki atladı. Bir de bir atladı. O güzel. Ne diyor? Kontratları erken teslim ederek, alanları tamamlayarak, araştırma, ayrıştırma yaparak, markete satış yaparak, bilmem ne kıvır zıvır.
Ne demiş? Ee, Neue Arena. Tamam. New Arena Company. He, tamam bakalım. Yeni bir alan açmış galiba. Ha. Açmış da. Tamam, bunlar zaten açıktı. İşçi yok mu? Çöp toplayıcı seviye yedi. Seviye üçte bunlar var. İşlem kovu yok değil. Asistan. Asistan da varmış. Allah Allah. Tamam. Yapacağımız burada bir şey yok şimdilik. Sipariş. O burası açılmış. Bu ne? Alınanlar, bekleyenler. Bu neymiş? Talaş. Talaş, talaş. He, odundan talaş yapacağız. Tamam. Odun çöplerinden talaş yapacağız. Güzel ama ilk önce o makineyi almamız lazım. Odun makinesini almamız lazım sırada. Mağaza. Ee, plastik odun. Odun altı yüz lira ve beş yüz yetmiş altı liramız var maalesef. Biz daha biraz daha kağıt toplamamız lazım. En iyisi gidip yatalım. Ve bu arada zaten yirmi üç dakikamız dolmuş. Video çekimi ikinci günü de bitiriyoruz. Burada bitmiş oluyor. İlk önce şuna bir basalım. İkinci gün raporumuz. Atık teklifleri iki yüz otuza vermişiz. Faturalar hala günlük bilançomuz eksi yüz kırk beşte, çok kötü. Gerçi diğer ürünlerimiz daha duruyor. Onları hiçbirini satmadık. Bunları da satarsak bilançomuzu düzeltiriz galiba. Şimdilik böyle. Üçüncü bölümde görüşmek ümidiyle. Bay bay.